In this night of starry sky, my baby told me with a sigh.
Arkadaşlar biraz geç açtım ama biz şimdi Şile Ağva'ya geldik. Öyle takılma yani sıkıntıdan. Bugün e, erken gelmiştik ama geç yüzdük. Sonra çıktık, banyo falan yaptık yani işimiz gücümüz vardı. Açamadım, o yüzden üşendim. Bu İ E T T'nin otobüsleriyle, baba değil mi İ E T T'nin otobüsü?
İ E T T otobüsü ama şehirler arası otobüslerden kullanıyorlar. Yolculuk çok uzun sürdüğü için insanlar rahat etsin diye.
Aynen yani bu bizim normal atıyorum.
Kamil Koç, metro gibi otobüslerden kullanıyorlar.
Heh, o öyle şekillerden. Geldik bakın böyle bir yer. Minibüs var. <laughs> Güzel bir yer yani. Ama şey çok neydi? Denizi çok soğuk yani üşüdüm çıktık.
Maalesef Karadeniz gibi rüzgar, Poyraz. Yani tat, tat olmadı.
Evet.
Artık inadına girdik yani.
O yüzden yarın dedik ki burada kalmanın ne anlamı var? Şile'ye gidelim. Şile'de gezeceğiz. Değil mi?
Evet, gene bir kale falan bulduk bakalım.
Evet. <laughs> Bakalım ne bok çünkü arkadaşlar çok merak.
Aslında Kandıra, İzmit falan yapacaktık da Kandıra'da bir şey yok.
Ay, sinirim bozuldu. Evet.
İzmit'te zaten büyük şehir merkezi. Dedik orada ne yapalım?
Aynen.
Yani bir Şile'ye bir bakalım. Oradan da bir yerlere gidebilirsek bakalım yani.
Öyle yapacağız yani.
Kovalayacağız. Köy minibüslerini kovalayacağız.
Bilmiyorum. Evet.
Aralara, derelere gireceğiz.
Bugün de böyle giyindim bu arada. Slay. Çok güzel oldum. Saçlarımı yıkadım ama işte kıvırcık olmadılar çok. Çünkü buradaki e, kurutma makineleri benim Vigom'a uymuyor.
beş santim. <laughs> Küçücük şeyler koymuşlar kurutma makinesine.
beş santim olduğu için şu kadar koymuşlar. Yapacak bir şey yok. Ee, öyle yani ama bak kıvırcık oldu yani, olmadı değil. Gayet güzelim. Ben size şey yapacağım. E, zaten gelirken de video çekmiştim gel geçtiğimiz yolları. Ee, ay pardon. Başlatmaya üşendim sadece. Sabah falan da yani malağa benzediğim için üşendim. Burayı da göstereceğim. Hello. Biz şimdi yemek yedik.
Ee, burada böyle çok yine şey yok işte. Dediğim yerler yok işte. Starbucks'ıydı falan filan. Böyle şirin tatlı bir yer.
Kedi var.
E, te-, her yerde Teddy var.
O ses çiğ köfteci var.
Her yerde çiğ köfteci ve Teddy var yani. Çok değişik. Çünkü biz Akçakoca'ya gittiğimizde orada da şey vardı. Ee, Teddy vardı.
Kedi.
Çiğ köfteci de vardı. Ama işte böyle işlek yerler, şey tanıdık bilindik yerler yok fazla. Öyle yani. Öyle geziyoruz. Sen ne düşünüyorsun baba? Denizi çok kötüydü arkadaşlar ya.
Vallahi
Şansımıza tüküreyim.
fena değildi ya. İlk girdiğimizde şeydi, enteresandır.
Soğuktu.
Güneş tepedeydi. Önü açıktı. Daha soğuktu. Önü kapandı.
Evet.
Biraz daha sıcak oldu.
Biz bir de taş kağıt makasla boğmaca oynadık.
Ha.
<laughs> Ondan dolayı da olabilir.
Ama burası da idare eder yani.
Evet, güzel yani.
Amasra kadar kötü değil. İyi linç yiyeceğiz ama.
Korkuyorum Amasralılar linç atacak diye. Sorry. Neyse. Ya arkadaşlar ben normalde vloga çok önceden başlayacaktım ama ya biraz edit uzun sürüyor da üşendim, o yüzden buradan başlattım. E, bir şey kaybetmediniz yani. Şimdi Deniz Feneri diye bir yer var. Deniz Feneri var yani. Oraya gidiyoruz.
Biliyor ama.
Arkadaşlar şimdi çarşıya geldik. Bunlar elli lira. Bakın. Ponçik yani. Balık. Balık. Bu ne?
O mu? Deniz feneri.
Ha bu güzel o zaman. Bunu alalım. Çok tatlı. Bu ne? Biliyorsunuz ki en sevdiğim şey takı. Arkadaşlar böyle çarşı var. Çantalar çok güzel bu arada ama neyse ablaya belki sonra geri gelirim. Çok beğenemedim ama yani. Çünkü babaannemin şeyine benziyor. Babaannem takar yani.
Şey gibi böyle eskiden tahta bavullar varmış. Böyle gibi.
Ha.
O tarz gibi böyle. Taş gibi.
Onun gibi aynen. E sert biraz böyle tak tak tak.
Liman batar. Bak burada da
Tatlı bir yer. Ama yarın Şile'ye gideceğiz, orayı gezeceğiz. Asıl vlog arası. O yüzden aslında burayı o yüzden de geç başlattım yani. Slay. <laughs> Aşkım. Gel. Oo. Tatlış çocuk seni. Erkek mi acaba hiç anlamam.
A yüz biri ormana koymuşlar.
Evet arkadaşlar, A yüz bir çok uzakta otelden.
Yani biliyorsun bayağı kalabalık şu an.
Yani Migros da çok kalabalık aynen. Ve bu köpüş geliyor benim peşimden. Gel. Gel. Öf, evet iki yüz metreden fazla bence de. dört yüz falan var mıdır? üç yüz elli falan.
Hala ucuzcuya gözüküyor.
Aynen. Arkadaşlar biz yemek yemekten
Bu mekan ne?
bilmem ki. Yemek yedikten sonra şeye çıktık gezmeye. Kahve içeriz falan diye de.
Bu saat ne böyle? Yemek değildir herhalde.
Hiç kahveci yok ya. Sinirleniyorum. Kahve içmek istiyorum. Kameramı kaybettim. Dijital kameramı. Gerildim. Kameram kayboldu ve hani odaya getirdiğime eminim yani. Allah'ım.
Bulamaydık.
Ve güzel fotoğraflar çekinmiştim. Bulmam gerekiyor. Kendim dijitale aktaracaktım ya. Of. Anne. Bu bulamazsak ne yapacağız? Neyse ben yenisini alacağım biriktirip artık ya.
Sihirli küreme bakacağım.
Ha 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 ha. Buraya zoom yapacağım yani. Çok komik. Neyse ben size durum bilgilendirmesi yapacağım. Bildirilmesi, bir şeyleri falan. Çok üzgünüm şu an. Öf. Arkadaşlar kameramı kaybettiğimi söylemiştim ya. Yatağın üstündeymiş, görmemişim. Boşu boşuna stres yaptım canım kameram. Seni çok seviyorum.
Bir de o terminalin oraya çıkıyor.
Arkadaşlar biz çıktık şimdi. Şile'ye gideceğiz, orada gezeceğiz. Baba içme ya.
İçmiyor musun? Dudağımda tutuyorum sos.
Evet tamam. Buradan minibüsler ve otobüsler kalkıyor, onlara bineceğiz. Öyle yani. Arkadaşlar biz şimdi Şile'ye geldik. Babam yine sigara içiyor, neyse. Şimdi kaleye gidecektik ama kale galiba bağımsız bir ada. Yani ada yani kendi ada. O yüzden gidemeyebiliriz diye şimdi size çekeceğim. Siz görmüş olun yine de diye. Bakın ada, ay ada burası yani şöyle. Kale de şu galiba ama teleferikle geçiş olabilir. Şurada bir teleferik şeyi var galiba. Ve deniz de çok güzel gözüküyor şu an. Öyle yani. Üf, burası biraz yokuş ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu deniz nedir ya? Çok güzel.
Şimdi biz Deniz Feneri'ne gidiyoruz. Kaleye sonra gideceğiz galiba. Gidebilirsek o da. Onu çok bilmiyorum yani. Deniz Feneri'ni size göstereceğim ama deniz çok güzel duruyor. Ay ama yoruldum. <laughs> Yokuş çıkıyoruz çünkü. Baksanıza böyle. Çok güzel. Arkadaşlar biz şimdi geldik. Ee, ay kuş şeymiş.
Mağara var kız orada.
Bakın böyle. Bu deniz feneri. Nerede mağara var? Ha, evet.
Ha. İnsanlar var orada.
Mağara var. Evet. Gidiliyor demek ki.
Büyük bir şey.
Bakın böyle fener. Yani güzel ama çok yola yok.
Bak.
Zipline falan var.
Kadın aşağıda.
Öyle yani o kadar. Başka bir şey yok. Öyle yani.
Şurada da direkt Ümraniye'ye geçiyor.
Arkadaşlar az önce o kadar korkunç bir şey yaptım ki. Zipline yaptım. Ay çok korkunç. Ben bunu nasıl yaptım ya? İnanamıyorum. Sonra çok yani çok korkunç. Yani ben korkmadım da korkunç bir şey normalde yani. Sonra gittim lahmacun yedim. <laughs> Sanki hiçbir şey yokmuş. Of çok korkunçtu. Ama çok iyiydi. Video çekim attım zaten. Buraya da koyarım. Koydum. Arkadaşlar korkunçtu yani.
Geberin gidin inşallah.
Of. <laughs> Arkadaşlar hello.
Bak işte dibine kadar geldik. Daha da yaklaşıyoruz kaleye.
Ee, şimdi <laughs> kaleye gelmeyecektik normalde de. Bayağı dibine kadar geldik yani. Şu an kale şurada. Ama galiba oraya teleferik var ya tahminimce. Ya da o teleferik kopmuş da olabilir. Çünkü anlamadım yani.
Şuradan şöyle gidilebiliyor.
Ayrı bir adada kale, kale böyle. Üstünde atam izindeyiz yazıyor. Anlayamadım ama değişik bir yer.
İzindeyiz.
İzindeyiz yazmamış mı?
Yok. Biz de izindeyiz yani. O yıllık izin değil.
Ha, biz de izindeyiz. Evet.
Atamın izindeyiz. Ee, kötü bir espri.
Deniz de süper bu arada ya. Ama biraz yosunlu sadece galiba, değil mi?
Herkes bir kayalık bulmuş giriyor. Baksana karşıda eleman var.
Aynen herkes. Nerede bakayım?
Tam karşıda.
Ha gördüm. Güzel yer ama yani. Şile işte ya. İstanbul aslında bakıldığında. Arkadaşlar bakın şuraya da Atatürk'ün heykelini koymuşlar ama oraya nasıl çıktılar bilmiyorum. <laughs> Burada bu arada bir teleferik, ay pardon, bir, bir teleferik var ama e, telleri aşağıda kopmuş. Büyük ihtimal birileri falan düştü. Kale ya güzel duruyor.
Bak iç tarafı da güzel. Orada oyuk var bak.
Üst tarafı da böyle oyuk var böyle. Ay çok güzel duruyor bu arada.
Neyle girilir orası süper ha. Burada var ya tekten oldu.
Böyle oyuk var yani. Süper duruyor. Arkadaşlar çarşıya geldik şimdi. Çarşıda dolaştık, biraz kahve içtik. Çarşısı güzel yani ama küçük böyle.
Yakıcılar falan var. Kahveci var. İlk defa Gratis'le Watsons gördük. Bu da bir şeydir yani. İşte bijuteriler falan var. Kıyafetçi var çoğunlukla. Bayağı var hatta. Öyle iki üç tane de böyle balıkçı falan var. Bizim oturduğumuz yer direkt böyle denize bakıyordu. Çok güzel bir yerdi. Ama kahvesi çok kötüydü. Midem bulandı o yüzden. Öyle yani. Şimdi döneceğiz biraz daha dolaşıp. Çünkü yorulduk nedensizce yani. İki tatil biraz ağır geldi <laughs> galiba. Zaten burada da öyle pek gezilecek bir yer yok. Kısa bir vlog olacak. Öyle yani. Ne zaten on beş dakikalık vlog da güzel oluyor yani. Kötü olmuyor. Öyle. Arkadaşlar şimdi burada hiçbir şey kalmadı. Biz her yeri gezdik bakın. Böyle her yeri gezdik. Şimdi o yüzden artık İstanbul Üsküdar'a geri dönüyoruz. Otobüs var ya buradan öyle. Şimdi Üsküdar'da biraz takılacağız. Oraları da çekerim. Öyle vlogu doldurma amaçlı yani. Başka hiçbir <laughs> şeyden değil. Doldurmak için çekerim yani. Öyle.